Herkese günaydın. Bugün ofiste nasıl bir gün geçiriyoruz? Bunlardan bahsedeceğim size. Öncelikle e, güne başlamadan önce tahtaya küçük bir motivasyon yazısı yazdım. Çünkü bu işte motivasyon en az anahtar kadar önemli. Sonrasında bilgisayar başında ilanları güncelledim. Sitedeki ilanları kontrol ettim. Fotoğrafları düzenledim. Açıklamalara gerektiği yerlere düzenlemeler yaptım. Sonrasında Lena ile beraber ofis için market alışverişine çıktık. Baktık buzdolabı boşalmaya başlamış, dedik hemen <laughs> dolduralım yerine. Ve bizim en sevdiğim kısım gerçekten Lena ile market alışverişi. Sonra Lena ile beraber bir kahve molası yaptık. Kahve molasında ben ee, granola yedim. Lena sadece kahve içmeyi tercih etti. Atıştırma saati granola yiyoruz. Lena Hanım Türk kahvesini içiyor. O sabah kahvaltısını yaptı. Niye gülüyorsun? <laughs>
Biraz önce söylediğin aklıma, aklıma geldi.
Hı. Sonrasında kiralık ev ilanı için çekime geldik. Ben evde ilk olarak evin ışığına bakarım, odaların düzenine ve pencereden giren sese. Çünkü bir evi anlatırken sadece metrekare anlatılmaz diye düşünüyorum. Sonra çekim bitti ve biz ofise geri döndük. Fotoğraf ve videoları editleyip sitelerde paylaştık. Emlak ofisinde her gün farklıdır ama amaç hep aynıdır. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.